Diyarbakır fabrika bölgede çok büyük etkiler yarattı. Hem nakliye avantajı hem yakınlık avantajı sağladı. O noktada memnunuz ve mutluyuz. Proyem kanatlı, küçükbaş ve büyükbaş yem çeşitlerinde çok farklı perspektiflere sahip. Her tonda, her kalitede yemi bulabiliyoruz. Yemlerin en büyük avantajları ve diğer firmalarla olan farkı tamamen organik olması. Genelde bu avantajı da sahada görüyoruz, tepkileri alıyoruz ve bu da bizi mutlu ediyor. Premix gruplarımız da çok iyi gidiyor. Kullanan üreticilerimiz memnun kalıyor genelde. Memnuniyet bizim için süreklilik arz etmesi. Bir üreticimiz bugün bir premixi alıp yeni doğan bızağısına verebiliyorsa, tekrardan devamını istiyorsa kullanıcının, üreticinin fayda sağladığı anlamına geliyor. Bu da bizi gururlandırıyor açıkçası, mutlu ediyor. Çünkü biz müşterimizi Matlı grubun tüm ürünlerini satmak istiyoruz ve satıyoruz da onlar da mutlu oluyor. Günün sonunda dediğim gibi onlar içi rahat ediyor. Çünkü güvenilir bir marka. Güvenilir markayı kullandıkları zaman hemen geri dönüşleri çok hızlı oluyor. Bu nedenle ben bazı veteriner arkadaşlarla konuştuğumda bizden sonra sizin işleriniz düştü diyorum. Çünkü sağlıklı hayvan beslenmeden geçiyor. Sağlıklı hayvan da beslenmeden geçtiği için biz de sağlıklı ürünlerle hayvanlarımızı sağlıklı bir şekilde bir sonraki güne aktarabiliyoruz.
on bir sene oldu başlayalı. Yeni ben hiç satmadım, sahada gezmedim. Hep yem kendi kendimi sattı. Normalde yemciler biliyorsunuz kapı kapı gezerler. Evet. Ben hiç gezmedim. Beni duyan, yemin kalitesini duyan. Şimdi mesela köyün birinde bir düve yem verdim. Adamın düveleri boyaya gelmiyormuş. Bir boyaya geldi. Hiç benden yem almaya gelmediler. Sırf benden düve yem almaya geldiler. Besi de gene aynı. Kurbanlık kesiyorlar diyorlar. Yağ az çıktı. İşte çok kaliteli eti çıktı. Teşekkür aldık. E bunu kurbanlıkçılar kendi aralarında yaydılar. Yani ben hiç kapı kapı gezip yem satmadım.